Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle çocuk botları bu şekilde bunları yapmayı deneyeceğiz. Hazırsak başlayalım. Şimdi benim elimde gördüğünüz şekilde şöyle kadife tüylü bir ip var. Ben bu iple başlayacağım bu güzel botumu yapmaya. Ama isterseniz normal kadife iplerle de yapabilirsiniz. Her türlü kadife iple uygun olur. Evet, şimdi tabanımızda bu şekilde ben de elimde olan 24-25 numara taban var. Her türlü tabanla yapılabilir. Aynı zamanda büyük taban ve şu şekilde taban çeşitleri mevcut. Her yerde bulabilirsiniz. Bunun için 3 numara tığla ben yapacağım tabanımızı, başlayacağım. Eğer siz bol örüyorsanız daha küçük numaralı tığlarla örmeye başlayabilirsiniz. Ben şimdi elimdeki 3 numarayla başlıyorum. Çocuk botlarımızda şu kısımdan tam tabanın alt kısmı bize gelecek şekilde çeviriyoruz ve şu kısımlara 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çift batarak başlıyoruz. Şunu biraz şöyle tutalım. Yedireceğiz çünkü ipimizi. Şöyle sık iğne yapıyoruz. Bu kalan ipi de arkadakini de yedirerek kapatacağız. Çift battım. Tekrar. Biraz delikleri sıkı. İlk etapta biraz zorlanabilirsiniz ama sonradan kolaylıyor. Tekrar çift. 1, 2, 3 oldu. 4, 5 ve pardon 5 ve 6.'yı da çift olarak battım. Şimdi tek olarak devam ediyorum. Sıradaki deliklere 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya kadar çift dolacağız şimdi. Aynı deliğe. İkinci çiftimi yapıyorum. 4, 5 ve tam burun kısmına da çift batıyorum. 6 yaptım. Şimdi buradan da aynı şekilde karşılarına aynı çift veya teklerin tek gelecek şekilde devam ediyoruz.
İp almıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi tekrar tek yapıyoruz. İp biraz tüylü ip olduğu için gözükmüyor ama siz sayılarını takip ederseniz kolaylıkla yapacaksınızdır. 1, 2, 3, 4, 5. Bununla birlikte 6. Bunlara da çift batıyoruz. Evet, ilmekten çıkınca biraz şey oluyor. Gözükmüyor bu ip ama. Ve sona geldik. Sonda da çiftimizi batıyoruz. Ve en son ilk başladığımız sıranın tepe noktasına batıp ip almadan sık iğne yaparak çıkartıyoruz. Tekrar göstereyim size. Son çiftimi de batıyorum. Battıktan sonra şu tepe noktasına, başladığım tepe noktasına batıyorum ve ip almadan iz sürerek çıkartıyorum. Sonra üst sıraya çıkmak için 2 zincir çekiyoruz ve bu sefer bu ilk sırayı yani komple trabzan yaparak devam ediyoruz. İlk gelen yerlere bu şekilde ipini alarak devam ediyoruz. Şimdi şuradaki iplerden biraz tüylü olduğu için benim ipim biraz gözükmede sıkıntı olabiliyor. Ama ilk etapta şöyle bakarsanız nereye batacağınızı görebilirsiniz. Şöyle devam ediyorum. Tabi devam ederken trabzan sayılarını da unutmayın. Çünkü diğerini de yapacağız eşit olması için.
Bu şekilde birleşme noktasına gelene kadar devam ediyoruz. İkinci sırada artma ya da eksiltme yapmadan sıra sonuna kadar trabzanları geldim. Şimdi trabzanları sayacağız. Şu şekilde sayabilirsiniz eğer size zorluk oluyorsa. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 bu şekilde sayılarını sayarak diğer patiğimizde yaparken eşitleyebiliriz. Şimdi geldik birleştirme noktasına. Birleştirme noktasında şu son sırayı da söküyorum. Şunu da göstereceğim size. İpimizi alıyoruz, tekrardan son noktaya batıyorum ve bunu buraya başladığım sık iğne trabzanın tepe noktasına birleştiriyorum. Tekrar göstereyim size. Son trabzanımı da yapıyorum ve başladığım trabzanın tepe noktasına şöyle iz alarak devam ediyorum, kilitliyorum. Sonra buralarda bir üst noktaya her zaman iki zincirle tepeye çıkıyoruz. Taban altta gelecek şekilde bu kendiliğinden ikinci, üçüncü sırada yukarı doğru çıkacaktır. Evet, birleşimimizi yaptık. Şimdi örneğimizi kuracağız burada. Bunun için de bir önden bir arkadan alarak devam edeceğiz. Önden dediğim şu şekilde yaptığımız trabzanın şöyle ön kısmından alıyoruz. Yine ipimizi alarak iki seferde bir, iki seferde çıkartıyoruz. Hemen sıradaki trabzanımıza geliyoruz. Yine ipimizi alıyoruz. Bu sefer arkadan alarak ikili trabzan olarak çıkartıyoruz. Tekrar ipimizi alıyoruz. Bu sefer hemen sıradaki trabzana gelecek şekilde ön taraftan alıyoruz. Arka taraftan alıyoruz. Şöyle yaparsanız parmağınızla trabzanın hangi taraftan geldiğini görebilirsiniz. Şu şekilde ön. Şimdi tekrar önden. İpimizi alıyoruz muhakkak arkadan. Bu sırada kesme, artma hiçbir şey yapmadan bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Önden, arkadan.
Gayet kolay yapılıyor. İlk etapta biraz zorluk çekebilirsiniz ama sonradan alışıyor eliniz. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar geliyorum ve 3. sırada görüşmek dileğiyle. Evet, 3. sırama yaklaşıyorum. Önden, arkadan alıyorum. Burada bir püf noktası var. Şimdi birleştirme yerine geldiğimiz zaman ikinci sırada bu örneği koyduğumuz zaman buraya ters gelmeyecek. Yani ters dediğim bu arkadan aldığımız ilmek gelmemesi lazım. Geldiği zaman arkada bir açıklık oluyor. O yüzden düz kısmı gelecek. Şu şekilde göstereyim size tekrardan. Şimdi düz kısmını yaptık. Bakın kabarık belli zaten. Şimdi arkayı alıyoruz. Arkadan aldıktan sonra birleştirme kesinlikle yapmayın. Çünkü yaptığınız zaman arkada büyük bir açıklık oluyor. O yüzden ben arkayı yapmadan düzden sonra hemen tepe noktasına batarak botumu birleştirdim. Tekrar göstereyim size. Düzü yapmıştık. Şöyle yapayım. Tersi yaptık. Şu an düzdeyiz. Düzü yapıyoruz. Düzden sonra hemen bu tepe noktasına bu şekilde ip almadan birleştiriyorum. Şimdi ben bunu birleştirdim. Şimdi benim ters geldiği için ben düz taraftan birleştirerek yaptım. Ama sizin düz de geldiği zaman siz hiçbir işlem yapmadan birleştirebilirsiniz. Mesela düz geldi benim. Şurada tersim var. Tersi yapmamam için bu ikisini birleştireceğim ben. Ama sizin düz gelebilir, normal gelebilir. Çünkü sayılar, taban sayıları, delikleri farklı da olabiliyor. O yüzden siz de düz gelirse düz yapmaya devam edebilirsiniz. Birleştirdikten sonra şimdi 3. sıraya geçiyoruz. 3. sıraya yine iki zincirle birlikte çıkacağız. Burayı tekrar düzlere düz, arkalara da ters batarak, içeriden alarak aynı şekilde devam edip şu 3 noktayı, burun kısmını birleştirerek botumuzun yukarıya doğru çıkacağız. Şimdi 3. sıraya geçtik. 2 zincir çektik. Tekrar bu sefer yukarıda üstte gözükenler düz. Düzleri tekrardan örüyoruz. İpimizi alıyoruz. Tersler arkada zaten içeride kalıyor. Arkadan çıkartarak devam ediyoruz. Bu şekilde. Tüylü ip biraz. Umarım görüyorsunuzdur.
Evet. Burun kısmını keseceğiz. Şimdi yaklaştım. Şöyle göstereyim ben size. Şu düzde kalan en öndeki şu bir orta nokta, sağ ve solu üçünü bir şekilde keseceğim. Kesmeden önce ama tersi yaptıktan sonra keseceğiz. Tersi yapmazsak iki tane düz birbirine yapışır ve kötü bir görüntü olur. Evet. Şimdi kesme işlemini yapıyorum. Tersimi yaptım. Tekrardan göstereyim size. Şu şekilde. Bir saniye. Evet. Ters kısmını yapıyorum. Şimdi ipimizi alıyoruz. Şu orta kısmın sağ tarafındakini alıyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Tığımıza geçiriyoruz. En ortadaki bölgeyi alıyoruz ve solunda kalan hepsini bir şekilde şu şekilde çıkartıyoruz. Tekrar göstereceğim size. Arkayı yaptıktan sonra ipimizi alıyoruz. 1, 2, 3. Tam orta noktanın sağı ve solunu. 1, 2 ve 3. İpimizi alıyoruz buradan. Üçünü tek seferde çıkartıyoruz. Ve burayı biraz sıksanız daha iyi olur. Sıkarak iki seferde çıkartıyoruz. Bakın bu şekilde üçgeni verdik ve bu şekilde kesmiş olduk burnunu. Şimdi kestikten sonra ipimizi alıyoruz. Bu sefer ters. Yine tersle başlamamız gerekiyor. Yani içeriden alarak tersle başladık. Keserken de tersi yaptıktan sonra kesiyoruz. Kestikten sonra da tersle başlıyoruz. İpimizi alıyoruz. Şimdi düzdeyiz. İpimizi alıyoruz ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Burnunu kestikten sonra sıra sonuna kadar düz ters şekilde örerek geldim. Son sıradayım. Tekrar düzümü yapıyorum ve birleştirme yapıyorum buradan. 2 zincir çekip dördüncü sıraya geçiyorum. Şimdi dördüncü sırada da tekrar aynı şekilde düzleri düz, tersleri içeriden alarak geleceğiz. Ta ki şu noktaya kadar.
Aynı şekilde burun kısmına doğru geliyoruz. Şimdi yaklaştık. Hatta geldik burun kısmına. Şimdi düzümüzü yaptık. Burada bir ters yapılacak bir noktamız var. Bunu da yapacağız. Tekrar ipimizi alıyoruz. Şimdi tekrar bir kesim yapacağız. Kesimimizde şu ilk etapta kestiğimiz üçlü bölge, bunun sağından ve solundan olacak şekilde kesiyoruz. Şimdi ipimizi alıyoruz. Bir düz kısımları, tersler içeride kalıyor. Şu kısım kestiğimiz bölge ve yanındaki 3 tane şu şekilde alıyoruz. Hepsini çıkartıp iki seferde çıkartıyoruz. Bakın kestik, gördünüz mü? Şimdi ipimizi alıyoruz. Kesimden sonra hemen tersle başlıyoruz. Ters de belli zaten. Şurada parmağınızla şöyle yaparsanız gözüküyor zaten. İçeride kalıyor. Hemen ters kısmı da örüyoruz. Düz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Birleştirme noktasına geldik. Yine düzü yapıyoruz. Tepe noktasına birleştiriyoruz. 2 zincir. Hemen düzle başlıyoruz. Evet, yaklaştık yine kesim yerine. Şimdi 1, 2, 3'ünü alarak keseceğiz. Düzü yapmıştım. Tersi yapıyorum. Tersi yaptıktan sonra 1, orta göbek, 2 ve yanındaki üçünü alarak iki seferde çıkartıyorum. Bu kesim biraz sıkı yaparsanız ayakkabı formatını kolay bir şekilde alacaktır. Yine tersle hemen başladım. Yine devam ediyorum. Bu kesim işlemlerini yaparken tabanınızın numarasına göre kesim işlemi değişecektir. Mesela daha büyük tabanlarda şu bilek kısmını ayarlayana kadar kesim işlemine devam ediyoruz.
Bir üst sıraya çıkmak için geldim sayılır. Birleştiriyorum. Şu an geldim. Düzü yaptım. Düzden sonra birleşim yapıyorum. 2 zincir çekerek diğer üst noktaya çıktım. Tekrar düzden başlıyorum ve tekrar kesime kadar devam ediyorum. Evet, yine kesmeye geldik. Tersi yapıyoruz. Tekrar şu üçünü toplayacağım. 1, 2, 3. Hepsini bir çıkartıyoruz. İki seferde ipimizi alıyoruz. Hemen arkadan yapacağız. Arka işlemini yaptık. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyoruz. Evet, sıra sonuna yaklaştık. Tekrar düzü yaparak birleştiriyoruz. 2 zincir çekeceğim ve ben son kesimimi yapacağım. Çünkü 24-25'ti benim taban numaram. 24-25'te ben 5 tane kestim. Yeterli görüyorum 5 tane. Şimdi 5.yi de kestikten sonra artık kesme işlemine son vereceğim. Tekrar devam ediyoruz. Son kesimimi yapacağım ve botumuzun bitişini göreceğiz hep beraber. Evet, arkayı aldık. Tekrar kesiyoruz. 1, 2 ve 3. Evet. Bu kesim benim taban numarama gayet iyi. Şimdi sıra sonuna kadar geleceğim. Sıra sonunda burada bağladıktan sonra bakın bu ebat yeterli, bilek kısmından gayet rahat bir şekilde girebilecektir. Sıra sonuna kadar geleceğim. Sıra sonundan sonra bir sıra veya iki sıra, o sizin tercihinize kalmış bir şey. Hani biraz yüksek isterseniz iki sıra daha hiç kesmeden yukarıya doğru çıkacağım. O kısma gelene kadar ben yapacağım. Gelince göstereceğim size. Evet, geldim birleştirme yerine, tekrar birleştiriyorum. İki zincir, yine düzden alarak devam ediyorum.
Şimdi kesim yapmayacağız. Çünkü bu kesim yeterli. Evet, burada kesim yapıyorduk. Şimdi tersten sonra kesecektik ama şu anda kesmiyoruz. Devam ediyorum. Düz. Şuradaki tersi alıyorum. Burun kısmı burası. Düz olması gerekiyor burası. Eğer ters yapmışsanız bir yerde bir hata yapmışsınızdır. Ters, düz. Bu şekilde devam edeceğiz. Bakın yukarı doğru çıktı. Şu bu ebatta bilek kısmı da gayet yeterli bence. Evet, son birleştirme yerindeyiz. Bunu da birleştiriyorum. Bir zincirle ben sıkılaştırdım. Benim için bu ebat yeterli ama isterseniz bir sırada, iki sırada gidebilirsiniz. Evet, ev botumuz gayet güzel bir şekilde bitmiş durumda. Evet, ev botumuz bu şekilde. Bakın düz kısımlar yukarıda modelli duruyor, güzel duruyor. Arka kısmı gayet hoş. Çocukların ayakları sıcacık olacak bunu giydikleri zaman. Pufur pufur ipin olmasının avantajı da o. Evet, şimdi bitirdim ben. Dediğim gibi dilerseniz biz iki sıra daha örebilirsiniz. Birleştirdikten sonra bir zincir çektim ve burada artık ipimi kesiyorum. Şöyle biraz uzun kesip iç kısımdan bu ipi kaybedeceğiz. Şöyle içeriden ben tığımı gelişi güzel batırdım. Şu ipimi çıkardım iç kısımdan ve buradan şu şekilde bunu böyle bir düğüm gibi atarsak ve bunu bu şekilde kesiyoruz ve kesinlikle kopma, açma hiçbir şey yapmayacaktır. Evet, işte botumuz. Dilerseniz şu kısımlara pompon, kurdela gibi şeylerle süsleyebilirsiniz. Bakın ben mesela şöyle bir boncuktan süsleme yaptım. Siz de keyfinize göre yapabilirsiniz. Şimdi ben bu kısma, şu bilek kısmını sıkması için ip geçireceğim. Onu da göstereyim size. Şöyle bir kısım kendi ipimden alıyoruz. Şuradan şu şekilde ipimizi geçireceğiz. Şöyle.
Bu sizin zevkinize kalmış. Dilerseniz yapmayabilirsiniz. Ben böyle daha uygun olacağını düşündüm. Bilek kısmı eğer geniş olursa çocuklarda bunu bu şekilde böyle sıkabilirler buradan. Düğme kurdele de yapabilirler. Şöyle. Evet. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Evet, ev botumuzun tekini bitirdik. Hatırlatmak için size tekrardan sayılarını söylüyorum. Diğer tarafta aynı şekilde yapıyoruz. Baş noktadan, tepe noktasından yere basılacak kısım bize bakacak şekilde başlıyoruz. Sık iğne 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çift yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane tekimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çift. 6 da burada karşılarına, çiftin karşısına çift, tekin karşısına tek gelecek şekilde bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi bu bendeki 24-25 numaraydı. Şimdi bunların mesela 38-39'unu yapmak isterseniz bunları da aynı şekilde yapıyorsunuz. Ben öyle yapıyorum. Şuradan 6 tane, sonra tekler yapıyoruz. Burada da 6 tane. Eğer ayaklarınız biraz genişse bu 6'yı 7 tane veya 8 tane olarak çoğaltabilirsiniz. Sadece taban ve burun kısmında çoğaltma yapıyoruz. Bu da bilginiz olsun. Bir de daha büyük bir tabana yapmak isterseniz onu da aynı şekilde buralar, şu taban kısımları, deri kısımlarına yine 6 tane batın. Şuralarda bir tek bir çift, bir tek bir çift yaparak ilerleyin. Burun kısmında da 6'şar çift, 6 da burada. Buralarda karşısına gelecek şekilde aynı işlemleri tekrar ediyoruz. Bu şekilde taraklı olduğu zaman ayaklarınız, o zaman yani geniş bir ayak varsa onlara da çiftlerinizi biraz artırarak devam edebilirsiniz. Tekrar hatırlatayım. İlk tabanını sık iğne yapıyoruz. Anlattığım şekilde ikinci sırayı trabzan olarak devam ediyoruz. Birleşim yerlerine dikkat edin. Üçüncü sırada modeli kuruyoruz. Modeli kurduktan sonra kesim işlemlerine başlıyoruz. Bilek istediğiniz ölçüye gelene kadar kesim işlemini yapıyoruz. Burada önemli konulardan bir tanesi kenarları, ilmekleri atlamamanız, tersleri ve düzleri karıştırmamanız.
Karıştırmadığınız takdirde botumuz gayet güzel bir şekilde olacaktır. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bizi izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.